Sünnette selam nasıl verilir? Kısa. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Sünnet bu. Bizim imamlar nasıl selam verir? Esselamu aleyküm. Yani o bizim imamlar selam verene kadar siz bu duayı bitirirsiniz. Bir tane kek yapacak, kırk tane WhatsApp atıyor ya. Deli misin nesin? Bir yaptığım bir tane kek ya. <laughs> Allah Allah. Zaten adam yemişten beter oluyor. Şimdi kadınlar bunu duymasın. Ahirette zaten o damarları alınacak onların, sinir damarları. Kıskançlık damarları alınacak. Yoksa cennette de başımıza bela olurlar. Uğraşamayız ki, cennet sıkıntı yeri değil.
Sevgililer günü, deliler günü, manyaklar günü devam edersen orada görürsün mezarda sen. Sen böyle durumun iyiydi görmüyorum yani.
Nasıl adam bunlar ya? Suratlarında zaten meymenet yok. Nur yok. Zifiri karanlık. Ya Rabbel Alemin ya. Adamla mezar komşusu olsan senin mezar tutuşur be. Öyle kadınlar var, adamı dövüyor ya. Tabii. Yani hanımından dayak yiyenin de mertebesi yüksek olur bak. Gülmeyin ya. Bana hiç nasip olmadı. Ama yerseniz oturun aşağı, Allah'a şükredin. Sakın boşanma boşanma açmayın. Fahişe bir kadınla nişanlanılır mı? Mesela. E hoca efendi söyle. E söyleyeyim de kitabı da okuma. Söylemiyorum. Nişanlanacak gençler birbirlerini nasıl görecekler? Şimdi bir de bu mesele var. Oho! Nikahtan evvel hayrını görüyor zaten. Ulan böyle iş mi olur? Nişanlanmış, e biz nişanlıyız. Ne olacak? Dondurma yemeye gidiyoruz. Parka gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, çayıra bayıra, Allah kayıra. Deli misiniz siz? Öyle o kadar uzun değil. Nişanlandığın zaman o sana yine yabancı.
Dır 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 dır. Allah'tan şu cep telefonları çıktı, biraz rahat ettik. Hepsinin elinde bir şey. Onlar öyle uğraşırken sen de biraz bir zikredebiliyorsun yani. Eskiden ne konuşmuyorsun benimle? Bir şey soruyorum, baksana, dinlesene beni. Şimdi bu cep telefonu bayağı da bizi kurtarıyor. Herkes almış eline bir program. Orada internete bakıyor ben. Oo tamam. Sen işine ben işime. Bir milyon nedir ya? Bugün kıçını açanın üç milyon takipçisi var. Ulan kıçını açan üç milyon takipçi buluyor. Bu kadar vaaz ediyoruz. Bir milyona yeni çıktı. Yazıklar olsun. İçişleri Bakanlığı'nda. Evde evde. Elletiler var ya, elletiler. Sakın tartışmaya girme. Galipken mağlup olursun. Hanıma karşı hiçbir tartışmayı kazanamazsın. Kazanamazsın, ben sana söylüyorum. Ama haklıyım. Haksızsın.
Mutlaka hanıma işin düşecek mi? Düşecek. Hele bir de zina minada etmeyen bir adamsan mecbursun. Mahkumsun. O halde iyi geçin kardeşim. Haksızsan da haksızsa da haklısın hanım de ya. Ya adam bir hafta, bir ay, bir sene sürüyor ya. Bir sene süren mevzular var bu karı koca arasındaki. O şöyle yaptı, bu böyledir, şu şöyle oldu. Ben bakıyorsun. Ondan sonra bizim hanım çok, bizim hanım çok sinirli. E sen de ne nane yedin acaba dışarıda? Ne nane yedin yani? Onu konuşalım. Senin hanım niye sinirli oluyor? E benim kocam da çok cimri. Ben ne yapayım? Ben mi buldum sana onu canım sen de? Cimri adamı ne buldun yani? Cimri adamla da geçinmek zordur yani. Ben kabul ediyorum hanım kardeşim ama ne yapacağız şimdi? Harama mı gireceğiz yani? Sana da caizdir diyemem ki yani şimdi. Aşır kocanın cebinden gecele paraları karıştır diye. Nasıl diyeyim ya? Şimdiki kocalarda, saflarda var ha. Para gitse hiç anlamaz. Para da bolsa anlamaz yani. Neyse. Arada bir sen toptan helallik al hanım kardeş. Arada bir cümle haklarımızı helal edelim birbirimize. Efendi, ölümlü dünya falan falan. Ama adamlara da tüyo vermiş oluyoruz. Ulan sen yoksa cebimden para mı çaldın? Falan. Tabii o da da tüyo oldu şimdilik yani. Neyse. Bizim sohbeti işte onun için. Bazıları da dinletmek istemiyor. Kadın diyor ki ben uyanayım da adam uyanmasın diyor yani.
Geçen biri kalkmış bana diyor. Kutuplara peygamber gitmiş mi? Ya dedim ayılara peygamber mi gidecek kardeşim? Kutupta adam yok bir şey yok. Ayıya ne yapsın peygamber ya? Yani lüzumsuz şeyler sor, soruyor sanki böyle hoca işi edecek. Anlıyor musun yani? Ya ben susturacak diye dedim. Ayılara peygamber gelmez ki dedim ya. Ne konuşuyorsun? Ne var? Kutuplarda ümmet mi var <laughs> dedim ya. Şimdi bile ümmet yok. Kaç bin sene evvel ümmet mi olur ya? Kar kaplamış her yeri ya. Yok kutupların namazı bilmem nesi. Giderken telefon et, söylerim nasıl kılacağını canım. Merak etme, indirim yok. Beş vakit kılacaksın. Fark etmez. Saatini veririm sana, kılarsın. Namazdan yırtmak için gidip ayılarla arkadaş mı olacaksın? İki vakit namaz düşer mi diye. Ona uğraşıyor ya. Ama dünyanın bir muhtelif yerlerine peygamberler hep gitmiştir ama insan olan yere gitmiştir. İnsan olmayan yere niye gitsin? Ama bütün şey tabi Mezopotamya ve Orta Doğu coğrafyasına gelmiştir peygamber.
Adam namaza kalkmadı mı yataktan atan karı olsa onun maaşına zam yapın. Öyle kadın nerede var ya? Öyle var, var. Var da sana mı düşecek, bana mı düşecek yani? Mesele bu. Allah dertlisi olacak. Öyle gel yanımda otur. Lan yanımda otursan ne olacak? Birbirine baka baka cehenneme gidiyoruz ya. Ne mi sen bana bakacaksın, ben sana bakacağım. Zaten birbirine bakan da yok. Herkesin elinde bir zıp zıp, o sen bu kanalı aç, o kanalı aç. Şimdi çareyi bulmuşlar. Her odaya bir televizyon. O maç seyredecek orada. Bir şey düşünüyorum, ayet karşıma çıkıyor. Ya sabah alt kat var, üst kat var. İkisi de bana ait. Çok müstakil villa gibi yattım canım.
Ondan sonra altta Kur'an'ı kapatıyorum, hiç giren yok, çıkan yok, yalnızım. Gece teheccüde kalkıyorum, Kur'an açılmış. Sayfada tam bana uygun bir yer gelmiş. Neler oldum, az daha evliya olacaktım. Uçsaydım zaten hiç bulamayacaklardı beni. Bir hacı amcanın yanına oturmak istemiş şeyde. Metroda mı nerede? Oturma yanıma demiş. Allah yasak etti demiş. Bu ne kıyafet demiş bilmem ne. Böyle emri bil maruf olur mu? Olmaz ya. Bu hacı amca çok terbiyesizlik etmiş. Çok ayıp. Kadına sen öyle niye diyorsun? Açık olduğunu niye gördün ya? Nereden gördün açık mı kapalı mı? Sana ne? Sana ne ya? Yanıma oturma demiş. Yanıma oturma denmez. E ben istemiyorum açık kadın yanında. Sen kalk. Sen kalk. Kadın otursun. Terbiyesiz. Niye kadına kalkıyorsun? Yetmemiş. Arka karşısı boşalmış. Geçmiş karşı koltuğa kadın. Demiş oradan da kalk demiş, gözüm sana kayıyor demiş. Ulan sana var ya, sana zebaniler bir kayacak ama sen kalkmış diyor ki gözüm sana kayıyor diyor. El alemi
Türkiye başladığı zaman horon, halay, ya başlıyorlar oynama, oynuyor, oynuyor, oynuyor. İki dakika oynasam felç gibi yatarım aşağıya. Ya iki rekat namaz kıl desen, oram ağrıyor, buram ağrıyor, nasıl sıvışıyor, musluk var mı? Abdest yok, su uzakta. Bir de baktın, düğün dernek bilmem ne, hadi bir cemaatle kılalım diyorsun. Ya elli kişi var, beş kişi cemaatta kalmış. Hepsi sıvışmış bir tarafa ya. Sapasağlam adamlar ya. Horon var desen var ya, elliye elli daha gelir. Ha. Nasıl oynuyorlar ya? Çünkü hadis-i şerifte buyuruyor ki, adam diyor şarkı söylemeye, oynamaya başladığı zaman iblis gelir omzundan, bir ayağını buradan sarkıtır, bir ayağını buradan sarkıtır, buradan diyor onu harekete geçirir. O anlamıyor, oynadıkça oynayası geliyor, oynadık. Yahu diyor, e, zor kalktım diyor.
Seviyorsunuz ama dolu sevmeyen var. Vapurdan iniyoruz şimdi. Yalova vapurundan arkadaşlar, sarıklı cübbeli işte birkaç tane arkadaş var yanıma. Karının biri beni mi gördü, onları mı gördü? Dedi Allah belanızı versin. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Vallahi çok hoşuma gitti.
Bu hacı amca çok terbiyesizlik etmiş. Çok ayıp. Kadına sen öyle niye diyorsun? Açık olduğunu niye gördün ya? Nereden gördün açık mı kapalı mı? Sana ne? Sana ne ya? Yanıma oturma demiş. Yanıma oturma denmez. E ben istemiyorum açık kadın yanında. Sen kalk. Sen kalk. Kadın otursun.
Terbiyesiz. Niye kadına kalkıyorsun? Yetmemiş. Arka karşısı boşalmış, geçmiş karşı koltuğa kadın. Demiş oradan da kalk demiş, gözüm sana kayıyor demiş. Ulan sana var ya, sana zebaniler bir kayacak ama sen kalkmış diyor ki gözüm sana kayıyor diyor. El alemin karısına kızına, avretine avradına. Sana ne lan? Sakallı mısın, namazlı mısın, abdestli misin, hacı mısın, hoca mısın? Ne malsın lan? Kadına diyor ki gözüm sana. Bu ne terbiyesiz bir laf ya. Bu ne terbiyesiz
Bugün ne günüymüş? Sevgililer günüymüş. Kim çıkarttı bunu? Papaz? Vanalina mı, Natalina mı nedir? Vanaltina mı nedir? Ha. Sekizinci Vanaltina'ymış. Bu adam bir papaz sevgililer günü diye bir gün çıkartmış. Şimdi bizim Müslümanlar da efendim birbirine hediye almaya başlamış. Allah Allah! Şimdi bu papazın çıkarttığı gün aynı yılbaşı gibi bir sapık gündür. Analar günü de böyledir, babalar günü de böyledir. Hiç İslam'da şunların günü diye bir gün olabilir mi? Yetimler günü diye bir gün olabilir mi? Bu ne demektir? Bir gün onları hatırlayın, diğer günler sallayın demektir. İslam ne diyor? Her gün, her saat herkese hakkını ver diyor. E dolayısıyla şimdi böyle bir zihniyete Müslümanların da çanak tutması, Müslüman insanların da böyle